Erbatur abi hoş geldin.
Hoş bulduk Enes.
Bugün e, sana Premier Lig takımlarının logolarından bir parçalar göstereceğim ve takımı tahmin etmeni isteyeceğim. İstiyorsan başlayalım.
Başlayalım.
İlk takımımız burada.
Yeni stadı da çok güzel. Everton.
Doğru. Bir de birle başladık. İkinci takımımız. Logonun üst kısmında yer alıyor bu parça. Direkt logonun en tepesinde. Son yıllarda yükselişte olan bir takım.
Newcastle United.
Doğru. Diğer takımımız. Geçtiğimiz günlerde bayağı gündemimizdeydi ülkece. Ee, Premier Lig'in orta sıralarında yer alan bir takım ama bir hafta boyunca sürekli konuştuk takımı.
Aynı zamanda yeni hocasıyla kupalara da kanatlandı mı?
Evet, onu diyebiliriz.
Chris, o zaman Crystal Palace.
Doğru. Diğer takımımız. Bu kolay olacağını tahmin ediyorum.
Bu net. E, çok da sempatik bulurum West Ham United.
Doğru. Diğerine geçiyoruz.
Fulham çok severim. Ayrıca Avrupa'da gitmeyi en sevdiğim stattır Craven Cottage.
Diğerine geçelim. Takımının renklerinde kırmızı yok. Sadece bu kısım var yani.
Chelsea.
Doğru. Diğerine geçelim.
Bu fütüristik bir logo sanırım.
Ee, şöyle bir ipucu vereyim bunda da. Logosunda hayvan olan bir takım.
Brentford.
Doğru. Son logomuz da.
Bu çok zaten spesifik bir logo. Manchester City.
Evet. Şöyle ekstra bir soru soruyorum o zaman. Eski logosu mu, yeni logosu mu Manchester City'nin?
Ben yeni logoyu seviyorum ya.
Ben de katılıyorum sana o konuda.
Ya yeni logo gerçekten e, güzel olmuş durumda. Bir de böyle bir hikayeli bir havası var ya, o hoşuma gidiyor. Ama bu eski logolar, yeni logolar konusunu bir gün işleyelim.
Evet. Güzel fikir. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Siz de yorumlarda kaçta kaç bildiğinizi yazabilirsiniz.